Ayşe canını sıkacak bir şey mi dedi?
Evet dedi.
Yok canım, kötü bir şey demedi. Ortalığı karıştırmaya gerek yok.
Neyse güzel şeylerden bahsedelim o zaman. Azade gitti biliyor musun?
Ay günaydın. Ay hayatımda uyuduğum en güzel uykuydu. Bayağı da uyumuşum. Kötü bir şey mi oldu?
Yok.
Hayır yani annemin böyle tek noktaya bakıp dalması pek hayra alamet değildi. Ben o yüzden şey yapmıştım.
Yok canım. Aslında çok güzel şeyler oluyor. Konaktan eskiler temizleniyor, yeniler ferahlığıyla geliyor. Hizmetçileri de kovacağım yakında, tam olacak.
Handeciğim tamam artık. Hadi güzel bir kahvaltı yapalım. Hı?
Ha, tamam olur. Söyleyin bana yerini, ben hemen hazırlayayım.
Olur mu öyle şey? Sen bu evin hanımısın. Artık sen oturacaksın, onlar sana hizmet edecek.
Bak ne güzel söylüyor oğlum. Siz oturun, ben bir şeyler hazırlatayım.
Yok sağ olun da ben öyle rahat edemem.
Siz annemi daha tanımıyorsunuz. O hep böyleydi. Ben daha bir dakika bile oturduğunu görmedim evde.
Anlaşılan sen hiç annene çekmemişsin tembel teneke. Üstündekiler de pek yakışmış. Açmış seni.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir hayatım var.
Aytencim bu ne ya? Doğramaya üşenip salçalıkları mı getirdin? Al şunu biraz daha düzgün doğra.
Tamam anne hanım.
Kezban Allah aşkına sen de biraz hızlı olur musun? Ona niye yağ dökmedin? Kuru kuru mu yiyeceğiz? Kırk yıl sonra kayınvalidemle görümcem gelmiş. Kuş sütü eksik olmasın.
Evet, hadi güzel bir kahvaltı edelim. Hı? Anne, sen böyle gel.
Azade Hanım'ın yeri hemen doldu bak. Sen de geç annenin yanına hadi.
Ben oturuyorum ama herkesin yeri belli değil mi? Sonradan şey olmasın.
Yok. Kimsenin yeri yok artık bu evde çünkü biz çekirdek bir aile olduk. Böyle daha güzel oldu. Onlar artık giden annelerinin peşinde koştursunlar.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Sinan, otur oğlum.
Oturalım, oturalım. Oturalım.
Buyurun. Herkese afiyet olsun. Yemeğe başlayabilirsiniz.
Ferit tuzu uzatır mısın?
O ne lan?
Liseden arkadaşı sanki.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Ben kahvaltıya başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bakın bizim konağımız bu kapıdan giren hiç kimseye geri çevirmedi bu zamana kadar. Kim gelirse gelsin, kim girerse girsin, edeple, adapla en güzel şekilde ağırlandı. Ağırlanmayı da hak ediyor. Bu yüzden hoş geldiniz Feraye Hanım.
Misafir dediğin de yerini bilecek yalnız. Ev sahibini kovan misafir mi olur ya? <laughs> Allah Allah.
Hoş bulduk Ferit. Fırsat bulmuşken ben de hepinize başsağlığı diliyorum.
Allah Allah. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Bakın Feraye Hanım, şimdi biz bu konakta maalesef tatsız, nahoş durumlar yaşadık. Yani bu konak babamızın üzerine görünüyor olsa da, sahibi babamız görünüyor olsa da aslında anneme atalarından yadigardır burası. Bunu burada Antakya'da bizi tanıyan tanımayan herkes bilir. Ben istiyorum ki siz de bilin.
Annenizin varlığından da şöhretinden de haberdarım.
Şimdi biz bu masada mal mülk mü konuşacağız Ferit?
Bu konağın senin için maddi değeri var. Sen bu kahvaltıyı iş yemeği gibi düşün. Rahmetli babamız zor bir dönemde konağı dedemizden satın almış. Yakın bir zamanda da Yaman'a satışını gerçekleştirmiş. Tabii babamız bunu niye yaptı, ne amaçla yaptı bilmiyoruz. Yaman Bey de hangi parayla nasıl satın aldı onu da bilmiyoruz ama öğreneceğiz.
Ben sana bunun nasılını, niyesini anlattım. Biz bunu konuştuk seninle.
Eyvallah. Mahkemede de hakime anlatırsın nasıl niyesini. Hakim karar verir, biz de ona saygı duyarız. Biz veraset davamızı açtık. Ama benim için veraset davasından daha önemli bir dava var, o da cinayet davası.
Bizim babamız cinayete kurban gitti Feraye Hanım. Siz bunu biliyor muydunuz?
Ben...
Neyse. Uzun lafın kısası, ben bu cinayeti aydınlatmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Babamın katilini ve yardakçılarını bulacağım, kendi elimle adalete teslim edeceğim. Eminim Yaman da bunu çok istiyordur. Sonuçta onun da babası. Neyse, o güne kadar birlikte yaşayalım bakalım bu konakta. Yaşayalım, görelim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Size afiyet olsun.
Uh. Hemen çıkıyor musun?
Evet evet. Çıkmam lazım biliyorsun. Yani kusura bakma, seni burada yalnız bırakmak istemezdim ama mecburum.
Olsun.
Sen ne yaptın? Daha iyi misin? Miden nasıl?
İyiyim ben. Sen beni düşünme.
Ben seni nasıl düşünmeyeyim ya? Hadi ben artık gideyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Dikkat et kendine.
Kalp Yarası A T V'de.